Phoenix, how's it look from out there?
Zeke are 300 deep at Greengold's house.
We gotta hold for backup.
He's dead if we wait. We gotta get him out now.
These checkpoints have alarms. See those speakers? You thinking diversion?
Divide and conquer.
We should clear these stragglers and then build defenses.
Somebody kill this thing! Never tangle with Mr. Wolf. Reloading! Come to Dada!
Whoa! Watch your end!
Alpha, you woke him up. Get ready.
Stay together! Watch your six and hold that perimeter!
Hadi bakalım gelin gelin hadi.
We gotta shut him up!
Screamer's gone.
Get him down!
Hey, watch your fucking aim! Here they come! Swap it out! Ugly mother! Remote bomb out! Whoa, whoa, whoa! Friendly fire! I'm reloading!
Friendly fire fence, sorta.
Watch your aim!
Gel abim gel.
Auto turret is set.
Hadi bakalım.
Alpha, enemy dispersed. Your route is clear.
Clear for now!
Done. Now let's get to Green Gold.
I'll take that!
Gates going up. Let's go.
Not too shabby.
I hope you're right about this guy, Wolf.
Lasers from space?
I saw it test fire. Melted a Merkava tank.
Kill this goddamn thing!
Abi iyi korudum seni var ya. Az daha sana çullanıyordu bu.
Kim?
Bir ölmedi gitti.
İlla patlatacağım o olacak ya. Kafasına sıçtı.
Vallahi ya.
Keep your head down.
We gotta go! Lurker in the zone! Stay down!
Hadi la geber. Amına koydum.
Inside, now! Block that door!
Bir dakika, bu niye açmıyor?
Upstairs. Exit at the back to Gringolds.
La nereye koşuyorsun sen?
I see you, Alpha. You're coming up on the objective. Head for the
Geliyoruz şimdi.
Oha oha oha. Tokatlıyor beni ağzına.
Geliyorum abi, gidiyorum. Bir dakika. Ha, burada bir şey yok.
No! Watch your ass!
Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten. We've arrived at the ninth circle of hell. Please gather your belongings.
Thanks for the ride, Stevie.
Do we hug, kiss, or should I just quietly watch you approach your imminent death?
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
Sonunda gece olmayan bir map.
Evet.
Ha buradan buradan.
Vallahi sonunda.
Army's hitting them hard. Friendly fire! Reloading!
Damn it! Hudson straight ahead, but I don't see a way. Gotta find another way.
It's too dangerous out here. We need cover.
Ya üstüme atlaması olmuyor mu?
Hey, cargo terminal.
Hadi.
Be safer than the street.
Aa, Bunko gelmiş. Bunko diye biri gelmiş.
Aynen oyunda. Bunko.
Türk mü acaba?
Bilmiyorum ki.
This way. It's a train depot.
Sizde can var mı şu an elinizde?
No solo missions.
Yok.
Tamam, canınıza bana yardım edebilecek var mı?
Under the tracks.
Üstüme atladı da.
Can't see any other way around.
Öldürdüm.
Creepy as hell down here.
Canınızı alın az önce bana söyleyin. Neyse ben görüyorum buradan.
Hey! There's a way up! Over here!
Gel gel.
Take a look at this.
Halayla çok iş görüyor.
Buradan nereye atlayacağız buraya?
Sen neredesin ki?
That puto.
Amına kodum.
Shut these down for good.
Oğlum salın lan beni.
Where are you hiding, creeper?
Biz bence yanlış gidiyoruz yine.
Spotted
Oha!
No!
Cam skill attı la şerefsiz.
You had me.
Bunko acaba bizi duyuyor mu?
Vallahi cam skill attı pezevenge bak ya.
Ona birisi klip alabiliyorsa alsın.
Ne alıyorsa?
Klip.
Klibi kim alacak?
Yine bir şey başladı ya bey.
Ben de sen çok önden gittin ya.
Evet, bir tık öyle oldu galiba.
Yayından sonra alırız, alınır ya. Alırsın olmadı. Lan.
Kaçıncı dakika var ki bu?
Fence.
Ha, 2.16.
All right, get your heads in gear.
Bakarsın oradan alırsın işte.
This train. The tracks run to the red gate.
Ne abi?
Zip.
We could punch through with the train. We got it. Yeah. Need more room to build speed.
Geber amına kodumu.
Somebody get on the train controls.
Automatic turret set.
Haydi başlıyoruz.
Ah. Uçtum ben.
This'll work. I'm hurt pretty bad. Heads up! Special! Heads up! Special!
Ay.
Kardeşim şunu bir bana ver ya.
Hayır, hayır, içimden geçmeyin.
Inspector's gonna hop one! Anybody got meds? I'm reloading.
Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Bebeğim bir saniye.
Böyle giderse biz de zombi olacağız. Görev burayı koruyacağız bak.
Ammo break!
Ben bir tane şey alayım da var ya.
The gate!
Adam rüzgarından ölüyor amına koyayım.
Yardım et. Ölürüm.
Geliyorum.
Kasap ayrı geldi. Kasap ayrı geldi, kaçın. <laughs> Amına. Gelin lan. Oğlum gelin lan, gelin. Kasap ayrı geldi oğlum.
Go! The gate's wide open!
Harbi gelin dedim, geldiler. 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 Yardım, yardım, yardım. Amına koyduklarım. Hayırdır? Katliam yapıyoruz lan biz burada.
You're here! Need a little help?
Bir dakika.
Oh ne güzel. Ben kaçıyorum içeriye.
Somebody left the sewer grate open. I'm going in.
Erkekliğin %90'ı kaçmaktır oğlum, kaç. Kaç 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 kaç.
Know these things. Did some maintenance here in 09.
Sewage and rotting Zeke.
İnin aşağı in. Arkadaşlar inin.
Ya hayır, içimden geçiyor. Sıçradı ya.
Gel lan buraya. Kasap ayrı geldi oğlum. Hayırdır? Diyor ki bir şey bulmanız lazım. Arkadaşlar aşağı inmeniz lazım.
Anybody got meds?
Öldünüz mü?
Ben öldüm.
Üstte bir sürü var.
İçimden geçtiler.
P ile öldürebiliyorum. Kasap ayrı iş başında. <laughs> Oğlum oyun aşırı keyifli olmaya başladı lan. Bak işi öğrenince tabi. Kasap ayrı iş başında. Kız ne yapıyor? <laughs> Evet. E'ye bas. Bas abi.
Moving on.
Hadi çıkıyoruz yukarı. 1, 2, 3. Hadi bak. Hop.
Where you guys at?
Stay quiet. The quicker we get out of here, the sooner we get to evac.
Heh, geldim.
Medkit.
Medkit lazım bana.
Herkes alsın bir tane.
Bu arada canını doldurmak için şey yapabiliyorsun. Keşke bir tane de bana bırakaydın.
Hold still.
Benim de canım yok ki.
Appreciate it.
I'm hurt pretty bad.
Yok. Ananı avradını.
I owe you.
Oh, that's right.
Bunu isterseniz alabilirsiniz fark etmez.
A gun is a gun.
Hadi gidelim.
Roof's open here!
Ya fareler geldi yine ya.
Come on now, creep.
Bir dakika, ben bir şuradan kalkayım, farelerin içinden geçeceğim.
Oha! Seni kaldıracağım diye. Oğlum bu ne lan?
I can't get up.
Oy adamlar.
Gas bags down. Watch my help me. Over here. I'm down.
Hadi kaldırın beni.
Kaldıracağım da abi şu şeyleri yapmaya çalışıyorum.
Bana yardım et.
Thanks. You still in New York?
It's a museum in the park. Old monastery. Better hope they're locked in.
Bu ne? Oy çok güzel. İsteyen varsa şey alabilir.
Medkit lazım bana.
Benim kedim yok. Ay. Kendimi yaktım.
Şu yandakileri öldürün.
Burayı yakacaktım.
Take them out!
Anybody else? They're coming from everywhere! Run!
Run dedi, kaç.
Who wants more?
Oh, I thought we were done.
Evet çıkın diyor buradan diyor.
Let's go.
That's the last of
Ne?
Bu da varmış.
Gotta be something.
Uy.
Jesus! What the? They're bombing the street!
Where are we?
Tarayın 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 tarayın.
Swarm's running towards evac!
Hem tarayıp hem oraya doğru koşmamız gerekmez mi?
Tarayın şunları, bize geliyorlar.
Where's the army?
Gel gel.
The people.
Maybe the evac center held out.
Yeah, they left auto turrets.
We got a turn up. Might need help.
Come on, creep.
Ay, her yerler tuzaklarla doluymuş.
Spotted creepy. Gonna fix you up.
Zahmet.
Appreciate you owe me one.
Fuck! They're gone.
Son dakikada öldüm.
We're too late.
Lan yok ananın ama yeter ya. Bırak.
So look for another way.
Köpek.
Made it. Thanks.
Oğlum benim sevgilim vardı.
Explosives here.
Zehir yedim.
<laughs>
Üstüme atlamayın oğlum bak.
Ya abi yeter, sıçramayın artık bana ya. Gelen geçen sıçrıyor, böyle bir şey olamaz ya.
Hands up! Infector!
Ha burası diyor. C4 bulan varsa buraya at.
There's a boat tied up here. It's just offshore.
Ship's tied to a winch. Start it up.
Code red. Code red.
Come on now, Creed.
A code red has been detected en route to your position.
Screamers calling in more.
Okay, I'm good.
Code red. A code red has been detected en route to your position.
Aha.
Position.
Bağırıyor şu ya.
Red has been detected. This is not a
Buraya acil gitmemiz lazım.
We gotta shut him up.
Got the winch started. Ship's coming in.
Gemi geliyor.
Anybody else? Get ready!
Bir dakika az kaldı. Gelin.
Don't let them get in here!
Just hold them until the boat comes.
Drop the bull.
Hadi sen bir git. Hadi topla topla topla.
Hadi gel artık gemi.
Bura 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 bura. Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada.
Yat lan aşağıya. Tuvalet.
Boat ain't moving.
Oo, yanımıza geldi. Beni korumanız lazım.
Anybody else?
Come on, cabron.
Adam önünden git geldi amına koyayım ölmedi la.
Damn it. I need help.
There's more where that came from.
Ananı avradına uy. Adam C4'te geziyor.
Got a special! We gotta restart the winch! I'm reloading.
Gemi gelene kadar ya.
Az kaldı. Gemiyi bekliyoruz adeta ya.
Geminin bizi beklemesi gerekiyor. Biz gemiyi bekliyoruz.
Gel lan gel lan. Oğlum kasap ayrı geldi diyorum, ben inanmıyorsunuz ya. Bırakın lan beni. Bırakın lan beni. Canım az anasını satayım.
Geldi.
Kasap ayrı sen misin?
Gelin buraya, gemiye gelin.
Get on the goddamn boat.
Öldüm, kaldır kaldır.
Öf, kaldıramıyorum.
Ah ya.
Lanet olsun.
Yo yo geçtik geçtik.
Hold on!
<laughs> Enayilere bak.
Just pissing them off.
<laughs>